Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda KASDER Vakfı'nın burs başvuruları başlamıştır. Konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Toplamda altı bin T L'lik bir burs desteği sağlanacaktır. Sizlerden ricam şartları sağlayan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşmanız olacaktır. Beğenileriniz, destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Başvuru kriterlerine baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kas hastalığına sahip olmak, ailenin maddi durumu veya gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, devlet üniversitesinde ya da vakıf üniversitesinde yüzde yüz burslu eğitim görmeniz gerekecektir. Lisans veya ön lisans örgün eğitimine devam etmek, dört üzerinden iki, yüz üzerinden altmış not ortalamasına sahip olmanız gerekecektir. Hazırlık ve birinci sınıf öğrencilerinin transkript belgesi yüklemesine gerek yoktur. Başvurularımız on Kasım'a kadar devam edecektir. Sizler online olarak başvurularınızı sistem üzerinden gerçekleştirebileceksiniz. Ocak ve Haziran aylarında eğitim masraflarının giderilebilmesi adına verilecek olan destek üç taksit şeklinde sizlerle paylaşılacaktır. Ocak, Mart ve Mayıs ayları bizler için belirleyici olacaktır. Bir öğrenciye yıllık sağlanacak destek toplamı altı bin T L olarak karşımıza çıkmaktadır. Sizler online başvurularınızı ilgili alana tıklayarak gerçekleştireceksiniz. Ben sayfanın linkini açıklamalar kısmında yorumlara sabitleyeceğim. Linklere tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ayrıca sizlerden ricam bizleri Instagram sayfamız üzerinden takip etmiyorsanız takip etmeniz olacaktır. Çünkü orada gündeme ve güncele dair tüm duyuruları sizlerle paylaşıyoruz. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.